Merhaba arkadaşlar. Juventus Manchester City karşısında ağır bir hezimet aldı bu akşam. Milli futbolcumuz Kenan Yıldız 58. dakikada oyuna girdi. Bugün onunla başlamadı Igor Tudor. Radikal bir oyuncu değişiklikleri vardı. Üçlü stoperde oynadı. Kostic orta sahanın solu, yani sol bek. Costa da sağ bekte oynadı. Ve üçlü stoperde oynayan Juventus bugün hakikaten City karşısında çuvalladı. İleri hücum hattını da bugün değiştirdi. Vlahovic Kalulu ile değişti. Kenan Yıldız'ın yerine Koopmeiners ve Gonzalez oynadı Conceição'nun yerine. Çok radikal kararlardı bugün Tudor için. Bunun cevabını da bence bugün Tudor aldı çok fazlasıyla. 5-1 oldu ama maç daha farklı yerlere de gidebilirdi. %76 ile toplu oynamayla oynadı Guardiola'nın takımı. Bu çok büyük bir istatistik. Böylesi Juventus gibi bir rakibe karşı. Juventus sadece 5 tane şut atabildi. 25 tane şutu var City'nin kaleye. Zaten bu 5 şutun ikisi Kenan'a ait. Bir tane de gol asisti yaptı Kenan. Yani Kenan maçı girdikten sonra inanılmaz bir etki gösterdi. Çok hareketli oldu yine. Topu istediği yöne çekebiliyor. İstediği zaman ivmelenebiliyor. Ve bu da Juventus'un ataklarının başlamasına sebep oluyordu. Bugün yine oyuna girdikten sonra bu manzarayı gördük ama tabii iş işten geçmişti. 3-1'di skor Kenan oyuna girdiğinde. Sonra zaten hemen 4-1 oldu. Dolayısıyla bugün Kenan'ı değerlendirmek doğru olmaz ama Tudor'un neden Kenan'la başlamadığını, böylesine elinde dar bir kadro varken, rotasyona çok uygun oyuncusu yokken neden böyle yaptığını anlamak çok zor. Bence artık bir daha bu şekilde bir rotasyon yapacağını düşünmüyorum. Ama tabii burada defans oynayan Kalulu ve Kelly'nin çok önemli hataları vardı ama ilk golde kaleci Ederson da aslında rakibe hediye etti topu. Yani bunu böyle dengeleyebiliriz. Ama City'nin ben eski geri döneceğini düşünüyorum bu sezon yine Premier Lig'de. Çünkü Guardiola başarıya doymuş ve artık kafada bitirmiş oyuncularla veda edeceğini söylemişti. Ki onların yerine oyuna yeni oyuncular getirdi. Mesela bugün Ait Nuri sol bekte müthiş oynadı. Nunes geçen yıldan artan bir performansı vardı sağ bekte. Çok başarılıydı. Rodri'nin geri gelmesi, Reijnders gibi bir oyuncuyu takıma kazandırdılar. Bence çok büyük dinamizm ve pas oyununda çok etkili ve aynen City'de İlkay'ın yaptığı gibi Santrafor'un boş bıraktığı bölgelere çok güzel koşular yapabilecek bir orta saha geldi. Bu da oyunu çok hızlandıracaktır. Çok fazla Marmoush'la başladı ama bence Erling Haaland'ın bu sezon yine damga vuracağını düşünüyorum. Çok istekli ve arzuluydu bugün Erling Haaland. Oyuna girdikten sonra da çok domine etti oyunu. Cherki ki müthiş bir oyuncu. Guardiola'nın hem sağ hem sol açıkta oynatabileceği çok büyük bir koz elinde. Dolayısıyla Guardiola takımına hangi oyuncunun iyi gideceğini çok iyi bildiği için bu oyuncuları seçmekte çok isabetli kararlar alıyor. Ve yine o Barcelona vari futbolunu City'de bu yıl yine oynatacak gibi ben gördüm. Geçen maç ve bu maç bunu gösterdi.
Juventus'un zaten bir şekilde şansı yoktu. Tudor'un bu radikal rotasyonuyla birlikte iyice darmadağın oldular. Çok fazla ezildiler bu maçta. Çünkü topu hiç tutamadılar. Sürekli olarak baskı yediler. Kenan varsa Kenan oynar ama herhangi bir açıklama da yapılmadı maçtan önce neden oynamadığına dair. Ben bir rotasyon olarak görüyorum. 60. dakikaya kadar oyunu tutarım diye düşündü Tudor ama karşınızda Manchester City vardı ve her zaman söylüyorum, yani Kenan bugün performansını daha da arttıramıyorsa orta göbekte oynayan Locatelli ve McKennie'nin bu göbekte oynaması sebebiyledir. Bazen de buraya farklı bir oyuncu geliyor ama kreatif orta saha anlamında topu çok iyi kanatlara dağıtacak, kenara paslara atacak bir oyuncu olmadığı için Kenan'ın performansı bu noktada biraz düşüyor. Eğer Juventus buraya çok iyi bir transfer yapabilirse Kenan'ın da performansının çok yukarıya çıkacağını düşünüyorum. Önemli transferler yapılmazsa Kenan da belki de bu yuvadan ayrılacak. Çünkü Juventus'un kendisiyle 2030 yılına kadar kontrat imzalamak istediği gelen haberler arasında İtalyan basınında yazıldı. 1,5 milyon euro yıllık maaş aldığı ve bu yıllık maaşın 4,5 milyon euroya kadar çıkarılacağı söyleniyor. Ama Kenan bunu kabul eder mi? Çünkü çok fazla teklif gelmeye başladığı söyleniyor Kenan'la ilgili. Bu gelişmeleri de hep birlikte göreceğiz ama eğer Real Madrid bu geceki karşılaşmayı kazanırsa Juventus Real Madrid eşleşmesi olacak. Yani Kenan Arda Güler kapışmasını 1 Temmuz'da izleyebiliriz. Bakalım Salzburg Real Madrid maçı nasıl olacak? Ona göre tekrar konuşuruz. Görüşmek üzere.